Gizli gerçek ensest, dünyanın kanayan bir yarasıdır. iki bin dokuz verilerine göre Türkiye'de tecavüzlerin yüzde yirmi yedisi ensest. Acil yardım hattını arayan kadınların yüzde on dört nokta altısı enseste maruz kalmıştır. Kamer Başkanı Nebahat Akkoç, her dört evden birinde ensest ilişki yaşanıyor. Bize başvuran yaklaşık elli bin kadının yüzde yirmi beşi aile içinde ensest ilişkiye maruz kalıyor. Aile, Türk toplumunda çok önemli bir değerdir ve Türk aile yapısının mutlaka korunması gerekir. Fakat her büyük toplumda olduğu gibi bizim toplumumuzda da akıl ve mantık yapısı bozuk, psikolojik sorunları olan, hasta ruhlu, ahlak dışı yaşantıları olan anne ve babalar bulunmaktadır. Bu büyük gerçek, bir insanın sırf anne babası olduğu için bu ahlak yapısındaki kişilerin fikirlerine boyun eğmesi, onlara bağlılığını koruması gibi bir durumu da ortadan kaldırır. Unutulmamalıdır ki, bugün cezaevleri cinayet işlemiş, hırsızlık yapmış, devlete zarar vermiş, terör eylemlerine katılmış, kendi öz çocuğuna ya da akrabasına cinsel istismarda bulunmuş milyonlarca anne babayla doludur. Hiç kimse bu kişilerin çocuklarının anne babalarıyla her ne olursa olsun müşterek bir hayat yaşamak zorunda olduklarını ya da bu hasta ruhlu, suç işleme eğilimi yüksek, kriminal yapılı insanlarla aynı çatı altında yaşamaya mecbur olduklarını iddia edemez. Bir çocuğun sırf ailesi olduğu için anne ve babasının düşünce yapısı ve hayat tarzını benimsemesi gibi bir zorunluluğu yoktur.
Hiçbir baba diyor kızına karşı cinsel istismar yapmaz. Tecavüze kalkmaz. Bir şey. Kızından çocuğu olan babalar var. Bak kızından çocuğu oluyor. O kızının çocuğundan yine çocuğu oluyor. Ona da tecavüz etmeye kalkıyor. Gazetede haber var. Yüzlerce, binlerce ensest vakası vardı. Nasıl olmuyormuş? Cezaevleri dolu bu, bu tip insanlarla. Bak kızına doğurttuğu torununu taciz ediyor. Bak torununa da tecavüz ediyor. Adam ne diyor? Ya diyor baba diyor kızına tecavüz etmeye kalkar mı? Cinsel istismar yapar mı? Bu ne bu? Baba değil mi bu? Yok diyor, olmaz öyle bir şey ya. Dünyada yüzde yirmi, otuz, kırk, yüzde elliye varıyor dünyada ensest vakaları. Gariplerimi, çocukları yıldırmışlar. Ana kutsaldır, baba kutsaldır, deden kutsal. Hepsi kutsal. Ses çıkartma. Bunu böyle idare et diyor. Söylenir mi ya diyor. Kol kırılır, yen içinde kalır diyor. Nasıl söylenmez? Yer gök birbirine katılır. Tabii söyleyecekler. Polise de gitsin, jandarmaya da gitsin, bizlere de haber versin. Herkese haber versin. Şakır şakır söyleyecekler. Hiç korkmasın genç kızlar.
Bu noktada şu soruları sormak gerekir. Bizzat kendi öz babası, abisi, amcası ya da dayısı tarafından cinsel saldırıya uğrayan bir kız çocuğu, bu tüyler ürpertici ortamda ses çıkarmadan olanlara katlanarak kalmaya devam mı etmelidir?
Bu zavallı çocuklara o senin babandır, abindir, amcandır, dayındır, öyle şey yapmaz diyerek ya da böyle bir şey başkasına söylenmez, saklı tutulur diyerek gerçekleri görmezden gelmek hangi akla, vicdana uygun bir nasihattir? Aileleri komünist materyalist olduğu için bir çocuk, komünist düşünceyi mi kabul edip savunmalıdır? Aileleri gayrimeşru bir yaşama sahip olduğu için ailelerinden uzaklaşan binlerce evlat vardır. Bu evlatlara, bunlar senin annen baban, gayrimeşru bir hayatları da olsa onlara uymak, onlarla aynı hayatı yaşamak zorundasın mı denilmelidir? Ailesi P K K mensubu olan bir çocuk da ailesine bağlılık gösterip P K K'lı mı olmalıdır? Daha çoğaltabileceğimiz bu tip soruların cevapları ise son derece açıktır. Bir insan için akıl ve vicdana neyin uygun, neyin uygun olmadığını bilmek son derece kolaydır. Aile ancak yüksek ahlak sahibi, son derece vicdanlı, Allah korkusu, Allah sevgisi olan insanlardan oluşan bir müessese olduğu sürece ailedir. Aksi takdirde, yani Allah korkusu, ahlaki değerler, güven, saygı, sevgi gibi temel unsurlar kaybedildiğinde o topluluk aile olma özelliğini yitirir. Allah korkusu olmayan, dolayısıyla da her türlü ahlaksızlığa açık, namussuz, şerefsiz, ahlaksız insanlara sadece biyolojik olarak anne ya da baba olmaları nedeniyle körü körüne bir sadakat olmasını beklemek gayri ahlaki bir beklentidir. Akıl ve mantık sahibi bir insanın böyle bir ahlak yapısını kabul etmeyeceği çok açıktır. bin dokuz yüz doksan altıda yapılan araştırmaya göre yirmi milyon Amerikalı henüz çocukken ensest mağduru oldu. Fakat bunun çok küçük bir kısmı bildirildi. Çünkü mağdur olan çocuklar aileyi parçalamaktan çekiniyorlar. Aynı kuruluşun bin dokuz yüz doksan bir yılında yayınladığı araştırmaya göre ensest mağdurlarına her yıl on altı bin yeni vaka ekleniyor. iki bin altı yılında on yedi bin altmış dört kişi aile içi şiddete maruz kaldı. Aile içi şiddete maruz kalanların yüzde on sekiz kadarı ise aile içi taciz vakasına yani ensest ilişkiye maruz kalmıştır. bin dokuz yüz doksan ikide A B D'de üç eyalette yapılan ensest araştırması, on iki yaşın altındaki tecavüz mağdurlarının yüzde kırk altısının tecavüzcüsüyle aile ilişkisi olduğunu, yüzde yirmisinin babaları tarafından tecavüze uğradığını ortaya çıkarmıştır. Kanada'da bin dokuz yüz doksan iki tarihli rapora göre on altı yaşın altındaki kızların yüzde on yedisi ensest ilişki yaşamış. iki bin üç tarihli Yeni Zelanda tecavüz krizi Auckland raporuna göre çocuklukta yaşanan cinsel taciz davalarının yüzde kırk üçünde tecavüzcü aile üyelerinden biri. iki bin altı yılında yapılan araştırmaya göre Türkiye'de her yirmi altı dakikada bir aile içi şiddet olayı yaşanmıştır. Çocuk istismarı, kadın istismarı ve taciz, aile içi tecavüz ve şiddet, ensest gibi olaylar yasal mercilere en az taşınanlar arasında olmasına rağmen böyle büyük bir rakamla karşılaşıyoruz.
Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı'na telefonla ya da gelerek başvuranların yüzde yirmi altısı ensest mağduru. Ensest iddiasıyla sığınağa başvuran çocukların yüzde yirmi beşinin vücudunda herhangi bir iz olmayacak şekilde enseste maruz kaldığı tespit edilmiştir. yüzde on üçünün ise vücudunda derin ve yüzeysel kesikler, morluklar var. iki bin dokuz verilerine göre Türkiye'de tecavüzlerin yüzde yirmi yedisi ensest. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da kadınların yüzde yirmi beşi ensest mağduru. Uluslararası Af Örgütü raporuna göre Türkiye'de acil yardım hattını arayan kadınların yüzde elli yedisini fiziksel şiddete, yüzde kırk altı nokta dokuzunu cinsel şiddete, yüzde on dört nokta altısını enseste, yüzde sekiz nokta altısını tecavüze maruz kalanlar oluşturuyor.